Dostlar, bugün size kızılötesi ışınların sağlığımız için olan faydalarından bahsedeceğim. Bütün doktor arkadaşlarım size D vitamininin ne kadar önemli olduğundan, D vitaminimizi yüksek tutmamız gerektiğinden, bol bol güneş ışığı almamız, güneşlenmemiz gerektiğinden, güneşin olmadığı zamanlarda ise bol bol D vitamini takviyesi almamız gerektiğinden bahsediyor. D vitaminimiz ne kadar yüksekse bağışıklığımız o kadar yüksek olacaktır. Buna kesinlikle katılıyorum. Ancak şu kış aylarında D vitamini takviyeleri dışında yapmamız gereken bir şey daha var. Bakın, her ne kadar güneş ışığı alamasak da, her ne kadar hava kapalı ve bulutlu olsa da üzerimize montlarımızı, kalın kıyafetlerimizi giyerek mutlaka gün ışığı almaya çıkmamız gerekiyor. Güneşten gelen ultraviyole B ışınları bulutlardan geçemediği için, cildimize temas etmediği için D vitamini sentezleyemiyoruz. Bu doğru. Ancak güneşten gelen kızılötesi ışınlar bırakın bulutlardan geçmeyi, üzerimizde bulunan mont ve kabanları bile geçerek vücudumuzun derinliklerine kadar ulaşıyor. Tüm hücrelerimizde bulunan mitokondrilere sirayet ediyor. Hücrelerimizin enerjisinden sorumlu mitokondrilere ulaşan kızılötesi ışınlar mitokondrileri ateşleyerek enerji metabolizmamızı yükseltiyor ve yapılan çalışmalar göstermiş ki kızılötesi ışınlar insülin direncine iyi geliyor. Eskiler ne demişti? Kendini iyi hissetmiyorsan açık havaya çık bir dolaş. Gerçekten de açık havaya çıkmak mitokondrilerimizi ateşleyecek, enerjimizi artıracak ve şu kış günlerinde kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlayacaktır.